셋. Merhaba.
Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Jimin'in Baby Mochi olduğu zamanlara ait fotoğraflarda muhtemelen sevgilisi olan bir kızla yakın bir şekilde oldukları fotoğraflar paylaşılmış. Daha önceden katıldığı bir programda platonik aşkından bahsetmiş ve onu ne zaman görse heyecandan yüzünün domates gibi kızardığını anlatmıştı. Sanırım bu seferki platonik olarak kalmamış. Çünkü beraber dışarı çıkıp güzel bir güne ait bu fotoğrafları çekmişler. Bir başkasına çektirdikleri bu fotoğrafta ise sevgilisinin çantasını taşıdığı ayrıntısını görebilirsiniz. O zamanlardan beri çok centilmenmiş bizim Mochi'miz. Biliyorsunuz bazı şirketler stajyerlerine sevgili yasağı uygulayabiliyor. Özellikle yeni çıkış yapan sanatçıların debut zamanlarında sevgili haberleri çıkması hiç istenmeyen bir şey. 2011 yılına ait olduğu düşünülen fotoğraflarda Jimin ve henüz Seul'e gelmemiş. Bu yüzden de Big Hit'in bünyesindeki bir stajyer değil. Jimin'in Busan Sanat Lisesi'nin en iyi dans eden öğrencisi olduğu ve okulda çok popüler olduğu biliniyor. Busan'da yaşarkenki gençlik aşkı olması da kuvvetle muhtemel. Aradan geçen yıllar sonra sevgilisi olduğu düşünülen kişi fotoğrafları kendi yüzünü gizleyerek paylaştı. Jimin görünce ne tepki verdiğini merak ediyorum. Sizce özel görüntülerini paylaştığı için kızmış mıdır yoksa eski anılar diyerek gülümsemiş midir? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın canlarım. Hoşçakalın.